Merhabalar. Bu arkadaşın ismi semizotu. Bir haftadan beri topraktan ayırdık. Topraksız tarım uygulaması yapıyorum. Öncelikle bir tane şey kullandık. Kağıt havlu. Kağıt havlu daha iyi olacağını düşündüm. Tamamen suyun içinde değil, kağıt havluyu nemlendirerek şey yapıyoruz. Canlı tutmaya çalışıyorum. Bir haftadan beri de herhangi bir şekilde kuruma vesaire olmadı. Hatta daha da canlandı. Şu birkaç tane, hatta şu sürgünler de yeni verdi bu sürgünleri. Semizotunu seçmekteki amacım bu ilk denemelerde biraz arsız oluşu, her yerde bulabilirsiniz. Ayrıca hem yemeklerde, ondan sonra yoğurt içinde vesaire. Hem yemeği yapılıyor hem de salatası yapılıyor. Böyle diyeyim daha doğrusu. Ayrıca da bunu çoğaltarak hem hayvanlar için hem de insanlar için gıda maddesi olarak kullanılabileceğini düşündüğümden dolayı bununla başladık. Hatta buna verdiğim ilk isim, ilk nesil olan smz1 nesli olarak düşünüyoruz bunu. Bundan sonra diğer nesillerde daha farklı denemelerimiz de olacak. Bu ilk neslimiz. Bundan çoğaltarak da devam edeceğiz. Belki diğer arkadaşlar olur, ilk defa yapılan bir şey değil tabii topraksız tarım vesaire. Benim kendi denemelerim. Bununla ilgili şeyleri de bu şekilde kısa kısa paylaşıp sizlere bilgi vereceğim. Hatta bugün şu anda bu videoyu çekmeyeceğim ama bundan birkaç sürgünü kesip ayrıyetten birkaç kapta mesela şu iki sürgünü vermiş, şunu tam şeyden ayırıp iki sürgünü, üç sürgünü, hatta üç sürgünü diye düşünüyorum. Tekrar köklendirip ayrı bir bitki oluşturmaya çalışacağım. Bu da ikinci nesil, yani SMZ2 olacak. Böyle bir çalışmamız var. Bakalım nasıl gidecek. Onları sizlere paylaşacağım.